Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün her evde bulunan malzemelerle ekonomik bir çorba tarifiyle geldim. Cennet çorbası tarifim var. iki yemek kaşığı sıvı yağ ilavesi yaptım. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağımın üzerine iki yemek kaşığı mısır unu ilave ederek mısır unumuzu bir güzel kavuralım. Kavrulan mısır unumuzun üzerine bir adet orta boy patates iri doğranmış şekilde ilave edelim. Üzerine bir adet yine iri şekilde doğranmış kuru soğan, varsa sarımsak tozu, yoksa iki diş sarımsak ilavesi yapalım. Ve kavurma işlemine devam edelim. Kavrulan mısır unu ve sebzelerimizin üzerine bir su bardağı tavuk ya da et suyu kullanalım. Didiklenmiş tavuğunuz varsa o da çok yakışıyor bu çorbaya, kullanabilirsiniz. Ve üzerine kaynar su ilavesi yapalım. Kişi sayınıza göre artırıp eksiltebilirsiniz. Yaklaşık dört beş bardak su yeterli gelecektir. Tuzunu ilave edelim. Damak tadınıza göre tuzunu da ilave ettikten sonra yumuşayana kadar ocakta pişirelim. Sebzelerim yumuşadı ve blenderdan bir güzel geçirelim. Ben bu çorbayı çok seviyorum, tavsiye ederim. Her evde olması gereken malzemelerle pratik cennet çorbası. Çorbamız pişti arkadaşlar. Bu şekilde dört altı kişilik içme seviyenize göre değişebilir. Artırıp eksiltebilirsiniz. Gerçekten ben bu çorbayı çok seviyorum. Mısır unlu patatesli cennet çorbası. Her sofraya yakışacak, davet sofralarına, sahurda bile içebilirsiniz bu çorbayı. Ramazan'da. Bebeklerinize içirebilirsiniz. Bebek çorbası aynı zamanda. Bakın kıvamı da çok güzel. Eğer daha koyu kıvamlı isterseniz dediğim gibi bu durdukça da koyulaşacak zaten.
Üzerine de kırmızı pul biberli ve toz biberli naneli sos yaptım. Dilerseniz tereyağı kullanabilirsiniz ama ben sıvı yağ, zeytinyağını tercih ediyorum. Biz köylerde bu şekilde yerken tabaklarımıza dökeriz. Düğünlerde falan da bu şekilde olur. Kalan sosumu da çorbamın üzerine gezdiriyorum. Değişik tat arayanlara, hep aynı çorba tariflerinden sıkılanlara harika bir lezzet. Tabii ki bunu da her zamanki gibi israf etmiyoruz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Benim favorim olan sokak canlarını unutmayın.